Değerli izleyiciler merhabalar. Kış ayı içerisinde olduğumuzdan arıcılıkla ilgili faaliyetlerimizi askıya aldık. Bu ara arıcılıkla ilgili videolar atamıyoruz. Biz de arıcılığın alternatif videoları var. Onları yayınlamaya karar verdik. Öncelikle bu videomda sizlere arıcılıkta varroa dökmek için ve normal ihtiyaçlarda kullanacağımız şöyle bitkilerimizi göstereyim. Tarçın, nane, dağ kekiği, kekik, civan perçemi, papatya ve birçok bitkilerin aynı mantıkla yağlarının fermante yöntemiyle aktarımını anlatacak bir video hazırlayacağım. İyi seyirler dilerim. Öncelikle yağını çıkaracağımız bitkilerimizi hazırlayacağız. Ben varroa dökmede kullanıyorum bu yağları. Nane ve kekik yağı ile başlayalım. 100 gram kadar almıştım. Yaklaşık yarısını kullanacağım. Benim için ideal. Daha kekiğimizi de buna dökelim. Biraz da diğer kekikten de bırakabiliriz. Neticede ikisi de kekik. Üzerine şöyle görmüş olduğunuz gibi zeytinyağı da var. Normal yağ da kullanabilirsiniz. Şimdi ben kendi ihtiyacım kadar yapacağımdan yağını ona göre ayarlayacağım. En ucuz yağları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ya fark etmiyor. Zaten arılara kullanırken damla şeklinde 5 damla, 1 çay kaşığı, 1 tatlı kaşığı diğer yağlara ekleyerek kullanacağımdan benim elimde az miktarda olması yeterli diyorum. Yapacağınız yağ kekik, nane olması fark etmiyor. Hangi bitkiden yapacaksanız o bitkileri kavanoza yerleştirip üzerine tercihen isterseniz zeytinyağı, isterseniz sıvı yağ ekleyerek karışımı hazırlayabilirsiniz. Şimdi bir karışımda zeytinyağıyla hazırlayacağım. Şöyle bir miktar zeytinyağını kabımıza alıyoruz. Bu kabımıza da göstereceğim şimdi. Toz tarçın da kullanabilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz.
Bir miktar tarçınımızı attık. Ve şöyle civan perçemi karıştıracağım bir miktar. Bunu yaparken biraz da fermente işleminden bahsedeyim. Fermente mayalama işlemi olarak bilinir. Yapılış amacı bakımından besinlerin uzun süre muhafaza edilmesini sağlar. Bozulmalarını engeller. Kimyasal çürümedir bu fermente işlemi. Fakat fermente işlemi besinlere göre, bitkilere göre farklılık göstermektedir arkadaşlar. Örneğin turşu 5 ile 20 gün arasında, zeytin 25 ile 30 gün arasında, bildiğiniz gibi yoğurt 5-6 saat içinde fermente işlemini gerçekleştirir. Bizim yaptığımız bu karışımlar 40 günü hemen hemen bulacak. Daha fazla uzun sürede de bekletebilirsiniz işlemi. Ben bunu farklı bitkilerden karıştırarak yapacağım demiştim bu yağı. Bir miktar da portakal kabuğu kırıp atacağım içine. Hangi kuru bitkinin yağına ihtiyacınız varsa ondan yağ elde edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tabii ki bunların soğuk sıkım yağları da çıkmakta. Buhar yöntemiyle yağları da çıkmaktadır. Biz kendimize binaen yıllardır bu şekilde yapıyoruz, kullanıyoruz. Bir miktar da kekik atacağım. Bir miktar nane atacağım. Bu farklı bir karışım olacak. Bunu da arada tekrar deneyeceğim. Şöyle farklı bir kekik atalım. Biraz da şu bitkimizden attık mı değişik bir karışım yağı elde edeceğiz. Bunu da bu yıl deneriz inşallah. Birkaç kovanda basit bir şekilde deneriz. Ben bunun üstüne biraz da bu yağdan atacağım. Normal yağ koyacağım. Evet, ağızlarını sıkı bir şekilde kapatıyoruz. Önemli olan hava almaması. Fermente işlemini gerçekleştirmesi için hava almadan belli bir süre çalkalanarak kalmasıdır. Evet. Bunları her gün, günde bir kez veya iki kez olmak üzere şöyle çalkalayarak fermente olmalarını sağlayacağız. Bu şekilde yaparak kendi arılığınızda varroa dökme aparatlarınızı oluşturarak arılarınızın daha sağlıklı bir şekilde, organik bir şekilde varroa dökmelerine yardımcı olabilirsiniz. Balınızı da gönül rahatlığıyla yiyip ve satışa sunabilirsiniz. Tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.